Herkese merhaba. Şimdi size iki bin yirmi altıda yükselen aslanların aldığı etkiden bahsedeceğim. Aslanların aldığı etki kombinasyonu çok güçlü, kadersel ve uzun vadeli bir dönüşüm paketidir. Etkiler dışarıdan görünenden çok bilinç, ilişki sözleşmeleri ve ruhsal yön üzerinden çalışır. Parça parça ama bütüncül olarak anlatalım. Aslanlar ana ilişki teması içinde olabilirler. Güç, özgürlük, teslimiyet üçgeninde gidip gelirler. Geçmiş yaşamlar, atalardan gelen kayıtlarda ilişkide kendini bastırmış ya da karşı tarafın iradesi altında kalmış veya gücü elinde tutan tarafta olmuş ama kalbi kapatmış olabilir. Şimdi bu etkilerin çözülmesi gereken uzun bir aralığa giriyoruz. Evet, Plüto aslanların yedinci evinde Kova'da hareket ediyor. Yani aslanlar ilişkilerde kökten dönüşüm yaşamaya başladılar. Önümüzdeki dönem bu yoğun bir şekilde devam edecek. Hayatlarındaki partnerlikler, evlilik, danışmanlıklar, açık düşmanlıklar artık yüzeyde kalamaz. Güç dengeleri değişir, bağımlı bağlar kopabilir. Gerçek eşitlik kurulmamış ilişkiler ya biter ya da tamamen yeniden tanımlanır. Kova vurgusu ile daha özgür, zihinsel, ruhsal bağlar kurulabilir. Birlikte ama bağımsız ilişkiler. Aslanların hayatlarında kadersel kar- karşılaşmalar çok olasıdır. Ben kiminle yan yana yürümeliyim sorusu aslanlarda dönüşmeye ve netleşmeye başlar. Bu sene boyunca aslanlar zorlayıcı ama özgürleştirici bağlarla karmik çözülmeler yaşayabilir. Hayatına giren kişiler güçlü, soğukkanlı ve mesafeli olabilir. Aslanlar kendi gölgelerini ilişkilerinde görebilir ve eğer kendi gölge duyguları üzerinde çalışabilirlerse ilişki yapılandırabilirler. Kişilere ilişki yapılandırabilmeleri ve karmik koşullarını temizleyerek hayatlarında sağlıklı ilişkiye yer açabilmeleri için dönüşüm yöntemleri ile rehberlik verebiliyorum. Özellikle dönüşümsel ilişki yapılandırmak yükselen aslanlar için çok önemli olacak diyebiliriz. Karmik döngüler çözülmezse ilişkiler ya aniden kopar ya da bir güç savaşına döner ve bu bir döngü halinde yaşanır. Plüton'un kova geçişi aslanların hayatlarında güçlü ilişki dönüşümleri yaşatacaktır.
Ve tabii çok güçlü aynalamalar göreceklerdir ilişkilerinde. Satürn ve Neptün Koç'a geçtiğinde aslanların dokuzuncu evlerinde seyahat ediyorken aslanların inanç sisteminin yeniden yazılması işlemi gelişir. Ve bu ikili birlikteyken çok özeldir. Satürn eski inanç kalıplarını yıkar, dogmalar, böyle olmalılar çöker. Neptün ile ilahi yön, teslimiyet, sezgi açılır. Ama kaçışa dikkat. Gerçeklerden kaçma eğilimi de yaşanabilir. Koç etkisiyle kendi hakikatini savunma cesareti, ruhsal liderlik, öğretmenlik, rehberlik potansiyeli ve başkasının yolunu değil kendi yolumu yürüyorum etkisi gelişebilir. Kendini gerçekleştirme penceresinde müthiş bir ilerleme oluşabilir. Eğitim, spiritüel çalışmalar, yayıncılık, hukuki konular, yurt dışı temaları kadersel şekilde gündeme gelebilir. Belki uzun zamandır uzak bir yere gitmek istiyordu. Gitmek istediği yere gidemeyebilir ama bambaşka bir yer açılabilir. Yani burada bir yapılanma değişebilir. Kişilerin inanç karması ilişkilerine yansıyabilir. Aşk için mücadele etmeliyim. Sevgi acıyla olur. Ruhsal bağ varsa her şeye katlanılır gibi inançlar hayatınızda bunları yaşamanıza neden olan dogmatik kalıplardır. Bu kalıplardan düşünce olarak çıkmanız, bu düşünceleri yaşamanıza engel olur. Düşüncesel dönüşüm yaşamayı önümüzdeki dönemde öğrenmelisiniz. Bunlar eski ruhsal yeminlerdir. Bu transitler ruhsal evlilik yeminlerini, kader ortaklığı sözleşmelerini iptal etmeye gelir. Aşk artık kurtarma, fedakarlık ya da bir sabır sınavı değildir. Bu konulardaki kalıp halinde düşüncelerinizden kurtulmanız gereklidir. Uranüs İkizler'de on birinci evinizde seyahat ederken Nisan'dan itibaren sosyal çevre ve gelecek planlarında ani uyanışlar. Arkadaşlıklarınızın çok hızlı değişmesi konuları hayatınızda belirebilir. Zeki, ruhsal olarak uyanık, teknoloji, astroloji, bilinç çalışmaları ile ilgili yeni arkadaşlıklar hayatınıza girebilir. Bu arada gelecek hayalleriniz bir gecede de- değişebilir. Daha özgür, daha zihinsel hale gelebilir.
Topluluk içinde farklı düşünceleri olan kişiler rolüne girebilirsiniz. Düşüncelerle ve iletişimle büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Karmanın kırılma noktasından sonra aynı ilişki modeli tekrar etmez. Arkadaşlıktan aşka dönüşen ya da kolektif bir kolektif bir ortamdan gelen ilişkiler belirebilir. Karma çözülürken duygusal kopuşlar ani olur ama geri dönüşlü değildir. Yıllardır aslında kopuk olan ilişkiler bir anda bitebilir. Bunun yanında Jüpiter aslanların on ikinci evinde Yengeç'te seyrederken önemli ve şefkatli bir zamandan geçeceksiniz. Bir çeşit bilinçaltı şifası hayatınızda belirebilir. Atalardan gelen yüklerin çözülmesi, rüyalar, sezgiler, içsel rehberliğin güçlenmesi, yalnız kalma ihtiyacının artması ki bu bir kaçış değildir, bir şifadır. Görünmeyen yerlerden korunmak, kapanan kapıların aslında sizi koruduğu bilincinin gelişmesi. Yani anlamadığınız bir şekilde ilahi planın merhameti ile korunursunuz. Ve bu merhameti size gösterebilir. Yani nasıl koruduğunu da anlatabilir size. İçsel olarak yani. on ikinci ev içsel etkileri alacaksınız. Ve bu transitle bitmesi gereken ilişkiler kavgasız bir şekilde kapanabilir. Kırgınlıklar yumuşatılabilir. Merhamet ve affediş artabilir. Helalleşme enerjisi çok güçlü. Yani hadi helal olsun, senin de yolun açık olsun diyerek birbirinden uzaklaşma, şefkatli sınırlar çizme. Kalpte yük bırakmadan vedalar oluşması. Yani karşı tarafın kalbine bir yük yaratmadan veda edebilme etkisi. Böyle bitişlere neden olabilir. Şefkati ve merhameti artırdığı için karma kapanır, tekamül edilir. Böylece bir sonraki döngüde aynı konu tekrarlamaz. Aslanların hayatında Uranüs-Plüto üçgeni yedi on bir aksında güçlü bir şekilde etki edecektir. Burada zorlanmadan dönüşüm, değişimin krizde değil farkındalıkla gelmesi ve bununla beraber içsel bir uyanış. İlişkilerinde kişi artık böyle yaşayamam veya artık böyle yaşamak istemiyorum noktasına gelecektir. Kişi kendi gücünü başkasını yıkmadan, kendini feda etmeden doğal biçimde ortaya koyabilir. İşte zaten şefkatli sınır çizmek de budur. Karşı tarafın yapması gerekeni yaptığını bilirsin, onu yargılamazsın ama kendini de oraya feda et, etmezsin. Doğal olarak kendini ortaya koyarsın, olması gereken olur. Bunu koymaya engel olan kaybetme korkuların varsa onlarla yüzleşirsin.
Yani sistem böyle çalışır. Zorlayıcı bir kader değil, bilinçli bir çözüme doğru sizleri iter. Karmanın acıyla değil, farkındalıkla çözülmesi. Kişi ilk defa kendini seçtiği için suçluluk duymaz. Burada bazı karmik kırılmalar ve ilişki dönüşümleri yaşanacak. Ben gitmeliyim demek doğal hale gelebilir, İlişkilerde büyük bir çözülme meydana gelebilir. Ve bu karmanın çözülme belirtileri aynı tip kişilere çekilme durur. Yani aslında yükselen aslanlar büyük bir ilişki karması kapatıyorlar. Ve böylece aslında önümüzdeki dönemde bazı değişimlerle karşılaşacaklar. Aynı tip kişilere çekilme duracak. Güçlü ama soğuk kişilere olan çekim azalacak. Kurtarma isteği kaybolur. Yalnızlık korkusu yerine iç huzur gelir. İlişki artık bir sınav gibi hissettirmez. İlişki karmasının buradaki ana cümlesi sevgi için kendimden vazgeçmek zorunda değilimdir. Eğer kendimizden vazgeçme hissi alıyorsak o zaman orada hala karma vardır. Kaybetmekten korkuyoruzdur. Peki genel deneyim nasıl olur? Kadersel ilişki bitişleri ve başlangıçları meydana gelebilir. İnanç, dünya görüşü ve yaşam amacı tamamen değişebilir. Ruhsal olarak derinleşme, yalnızlıkla bir barış, sosyal çevrede ani kopuşlar ve yepyeni bağlantıların oluşması. Güçlü sezgiler, rüyalar, içsel rehberlikte artış, hayatın daha az kontrol, daha çok akışa geçmesi oluşabilir. Bu sene dikkat edilmesi gerekenler kaçıştan uzak durulması, ilişkilerde güç savaşı, ben bilirim inadı. Koç artı kova kendine yansıma bulur burada. Karşılıklı rekabete neden olur. Ana anahtar cümle, ben artık hakikatimi yaşamak için ilişki kuruyorum. Kendinden vazgeçmeden, karşı tarafı yargılamadan olması gerektiği gibi ilişki kurup devam edebilmek, gerektiği yerde bitirebilmek, bitiremiyorsak hangi duygu var onun altına bakabilmek ve hayatımıza ilişki yapılandırabilmek. Eğer yükselen aslansanız ve ilişkilerinizdeki karmik döngülerin içerisinden hala çıkamıyorsanız, aynı şekilde kişileri hayatınıza çekiyorsanız önümüzdeki dönem burada güçlü bir dönüşüme gireceksiniz ve ilişki yapılandırabilmek için nelerin hayatınızda hangi düşüncelerin değişmesi gerektiğini, nasıl çalışmanız gerektiğini anlayıp hayatınızdaki kişiyle gölge duygularınızı görüp dönüşüm için nasıl çalışacağınızı öğrenmek isterseniz, eğer isterseniz benimle iletişim kurabilirsiniz. Yükselen aslanlar ilişki, bilinç, gelecek planları ve bilinçaltının dönüşümü konusunda büyük etkiler alıyorlar. Güzel bir iki bin yirmi altı olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.